Hepimizin hayatında e, peşinden koştuğu bir şeyler var, değil mi? Belki yeni bir iş, belki şey daha sağlıklı olmak, belki de sadece huzur bulmak. Bunlar bize bir yön veriyor gibi. Ama hiç düşündünüz mü? Yani bir hedefe kilitlenmek bazen tam tersi bir etki yaratabilir mi? Hani bizi ileriye götürmesi gereken o şey aslında etrafımızdaki dünyayı, fırsatları görmemizi engelleyen bir bir tür duvara dönüşebilir mi? Sanki böyle dar bir tünele girmişiz de sadece ilerideki o ışığa bakıyoruz gibi. Bugün işte tam da bu konuyu, yani hedeflerin yaratabileceği o tünel etkisini ve buna karşı hayatın daha böyle akışında, daha doğal yaşanması fikrini konuşalım diyorum. Acaba bu hedefler bizi gerçekten özgürleştiriyor mu? Yoksa farkında olmadan kendi kendimizi dar bir yola mı sokuyoruz? Ne dersiniz? Gelin biraz bunu açalım.
Evet, evet, çok doğru bir nokta. Hedefler genellikle bir pusula gibi görülür, hani yol göstersin diye. Ama dediğiniz gibi bazen o pusula o kadar sabit bir noktayı gösterir ki yolculuğun kendisi, yani anın o zenginliği kaybolur gider. İşte buna e, tünel etkisi diyebiliriz sanırım. Sadece varış noktasına odaklanınca yoldaki o beklenmedik güzellikleri, tesadüfleri, hatta bazen insanları bile kaçırırız. Bu durum hayatı böyle doğal akışından çıkarıp daha mekanik, daha şey planlı bir ilerleyişe dönüştürebiliyor maalesef.
Ama hep şey denir ya, hedefsiz insan kaybolur. Hatta hedefsiz olmak kötü bir şey gibi anlatılır. Sizin söylediğiniz ise tam tersi gibi, yani hedefin kendisi mi bizi asıl yoldan saptırabilir? Bu biraz kafa karıştırıcı değil mi?
O zaman o hedef dediğimiz şeyler gerçekten bizim içimizden mi geliyor yoksa bir şekilde bize e, toplum tarafından mı öğretiliyor? Hani toplumun bir başarı tanımı var, sürekli bir yerlere yetişme baskısı var, bir hız kültürü var. Bunlar bizi farkında olmadan bir tünele itiyor ve biz o tüneldeki yürüyüşü hayat zannediyoruz. Oysa bu yani hayatın oldukça daraltılmış bir versiyonu. Kendi isteğimiz sandığımız şey aslında bu dışsal baskıların bir ürünü olabiliyor çoğu zaman.
Anlıyorum. Yani bir hedefe odaklanmak aslında şimdiki anı ve o anın getirdiği her şeyi, çevreyi kaybetmek anlamına geliyor bir nevi.
Evet evet, aynen öyle. Hayatı bir yürüyüş gibi düşünün. Eğer gözleriniz sürekli bitiş çizgisine kilitliyse yolun kendisini nasıl deneyimleyebilirsiniz ki? Ayağınızın altındaki çimenleri, yanınızdan akan suyu, yüzünüze vuran güneşi. Yürüyüş o zaman doğal bir keşif olmaktan çıkıyor, daha çok böyle mekanik bir ilerleyişe, hatta bir tür şey, körleşmeye dönüşüyor.
Peki, bu tünel etkisi madem böyle bir şey.
Alternatifi ne? Yani az önce doğal bir yürüyüşten bahsettiniz. Bu nasıl bir yürüyüş? Hedefsiz mi yaşayacağız? Bu da biraz hani ürkütücü gelmiyor mu kulağa? Kontrolsüz gibi.
Aslında doğal yürüyüş, hedefsizlik demek değil tam olarak. Daha çok hedefin dayatılmadığı, zorlanmadığı bir akış hali. Yani varılacak belirli bir yerden veya belirli bir zamandan bağımsız, içimizden gelen bir yönelimle hareket etmek gibi. Tıpkı bir canlının içgüdüsel olarak yuvasına dönmesi gibi düşünün, zorlamasız, kendiliğinden. Burada katı bir hedef değil de daha çok bir yön hissi var. O yöne doğru bir akma hali. Bu, belirlenmiş katı bir hedeften çok daha organik, daha canlı bir ilerleyiş aslında. Ürkütücü gelebilir dediğiniz gibi. Çünkü kontrolü biraz bırakmayı gerektiriyor. Hani o planlı ilerlemeye o kadar alışmışız ki.
Evet, evet. Akışa güvenmek zor geliyor sanki. Peki bu doğal akış nerede bozuluyor genelde? Neden o tünele giriyoruz durup dururken? Bu kadar barizse tuzağa nasıl oluyor da hepimiz içine düşüyoruz?
Genellikle kırılma noktası işin içine zaman faktörü girdiğinde yaşanıyor. Hani o doğal kendiliğinden ilerleyen yürüyüşe birileri ya da bir şeyler tarafından bir süre biçildiği anda eee, her şey değişiyor sanki. Ne zaman ki biri size hadi ama ne zaman varacaksın diye soruyor ya da daha hızlı olmalısın diyor, o zaman o içsel yönelim yerini dışsal bir baskıya bırakıyor. Ve yürüyüş keyif olmaktan çıkıp bir yarışa dönüşüyor. Tünel orada başlıyor.
Yani sorun zamanın kendisinde mi, zaman mı kötü olan?
Hayır, ilginçtir, baskı doğrudan zamandan gelmiyor aslında. Baskı, zamana hükmettiğini düşünen, zamanı bir kontrol aracı gibi kullanan bir otoriteden geliyor. Bu otorite bazen dışarıdaki bir sistem olabilir, bir kurum, toplumsal beklentiler, hani şu yaşa geldim, şunu yapmalısın gibi şeyler. Bazen de içeridedir. O sürekli yetişmeliyim, başarmalıyım, geç kalıyorum diye fısıldayan iç sesimiz var ya, işte o. İşte bu otorite bizim doğal akışımıza bir süre sınırı koyarak, bir hedef belirleyerek yolculuğumuza müdahale ediyor. Ve biz buna izin verdiğimizde tünele girmiş oluyoruz.
Ama bu baskı, hani bu hadi yaparsın iteklemesi bazen bizi motive ediyor gibi de hissettirmez mi? Hani deriz ya biraz zorlama olmasa hiçbir şey yapmayız diye. İnsan bunu gerekli bile görebilir.
İşte tuzağı da tam burada. O kadar ustaca kurgulanmış ki motivasyon gibi görünüyor. Bizi harekete geçirdiğini sanıyoruz ama aslında hareket alanımızı feci şekilde daraltıyor. O baskıyı hissettiğimiz andan itibaren artık yolda olan, keşfeden, öğrenen kişi değiliz. Biz artık yetişmek zorunda olan, hedefe kilitlenmiş, etrafına bakamayan birine dönüşüyoruz. Tünelin girişi tam da burası işte.
Hedef konuyor, süre veriliyor ve yolculuğun kendisi o anın içindeki bütün o zenginlik, anlam buharlaşıp uçuyor. Sadece sonuca odaklı bir koşturmaca kalıyor.
Peki bu kısıtlama sadece zamanla mı ilgili? Yani sadece hızlı ol baskısı mı bizi tünele sokan etken? Toplumun bize sunduğu o ideal yaşam biçimleri var, ailelerin gösterdiği doğru yollar, mutluluğun formülü diye satılan şeyler. Bunlar da o tünelin bir parçası değil mi? Duvarları gibi sanki.
Kesinlikle onlar tünelin duvarları işte, hem de ne duvarlar. Zaman baskısı belki tünelin ne kadar hızlı geçileceğini belirliyor ama bu toplumsal beklentiler, normlar, olması gerekenler dediğimiz şeyler tünelin duvarlarını oluşturuyor. Ve bu duvarlar zamanla o kadar kalınlaşıyor, o kadar sağlamlaşıyor ki dışarıdaki dünyanın sesini, renklerini, farklı ihtimalleri duyamaz, göremez hale geliyoruz. Kendi yankı odamızda yaşamaya başlıyoruz resmen. Ve en acısı biz bu daracık koridora hayat demeye başlıyoruz. Oysa bu hayatın hapsedilmiş, sınırlandırılmış bir hali. Siz zihinsel zindan demiştiniz ya az önce. Çok doğru bir ifade. Kendi düşüncelerimizle ördüğümüz bir zindan.
Bir zindan. Ve biz bu zindanda yürürken elimizde bir fener olduğunu sanıyoruz. Yolu aydınlattığımızı düşünüyoruz. Ama belki de o fenerin ışığı bile bizim değil. Başkalarının ışığıyla yürüyoruz belki de.
Çok güzel bir benzetme. Evet, karanlıkta yürüyoruz ama elimizde bir ışık olduğunu sanıyoruz. Ama o ışık kaynağı genellikle bize ait olmuyor. Çoğunlukla toplumun başarı ölçütlerinin, normal kabul edilen yaşam kalıplarının, herkesin gittiği yolun yansıması oluyor o ışık. Başkalarının doğrularının, beklentilerinin ışığıyla yürüyoruz ama onu kendi içsel ışığımız sanıyoruz. Kendi seçimimiz sanıyoruz. İşte bu yanılsama anında tünel sadece geçici bir koridor olmaktan çıkıp kalıcı bir yaşam alanına, bir alışkanlığa dönüşüyor. Farkında bile olmadan oraya yerleşiyoruz.
Peki neden bu kadar körleşiyoruz? Başkalarının ışığıyla yürüdüğümüzü neden fark etmiyoruz?
Çünkü o yansıyan ışık bize çok tanıdık, çok normal geliyor. O kadar yaygın ki sorgulamak aklımıza bile gelmiyor çoğu zaman. Bir yandan da güvenli hissettiriyor tabii. Bilinmeyenin o korkutuculuğu yerine bilinenin, alışılmışın konforunu tercih ediyoruz kendi içimizdeki o belki daha loş ama bize ait olan eşsiz ışığı aramayı unutuyoruz bu yüzden. Ve zamanla tünel karanlık ama konforlu bir alana dönüşüyor. Dışarısı ise giderek daha yabancı, daha ürkütücü görünüyor gözümüze. İnsanlar kendi körlüklerini başkalarınınkiyle onaylıyorlar sanki. Herkes böyle yapıyor, demek ki doğrusu bu gibi bir ortak kabule varılıyor.
Kişi tünelde olduğunun farkında bile olmuyor çoğunlukla. Ya da fark etse bile etrafındaki herkes de benzer tünellerde yürüdüğü için bunu sorgulamak yerine normal, hatta doğru kabul ediyor. Hayat, o rastlantıların, plansız keşiflerin, anlık güzelliklerin kaybolduğu, tamamen planlı, programlı, adımları belli bir ilerleyişe dönüşüyor. Doğal akışın o kaotik ama canlı doğası yerini sistematik bir yürüyüşe bırakıyor. İnsanlar bu yolda birbirlerine yoldaşlık ediyor gibi görünüyorlar ama bu çoğu zaman derin bir paylaşımdan çok aynı sisteme, aynı yönlendirmeye tabi olmanın getirdiği bir tür zorunlu beraberlik oluyor. Birlikte yürüyorlar ama nereye gittiklerini, neden o yolda olduklarını pek sorgulamadan.
Bu yönlendirme sadece dışarıdan mı geliyor peki? Yani toplum, kültür, sistem. Yoksa kendi kendimize yarattığımız hedefler de aynı etkiyi yapmaz mı? Hani o şunu yapmalıyım, bunu başarmalıyım dediğimiz, içimizden geldiğini sandığımız şeyler. Onlar da bizi tünele sokmaz mı?
Elbette sokar. Tünel etkisi hem içsel hem de toplumsaldır. Yani dışarıdan gelen baskılar kadar kendi kendimize koyduğumuz o katı hedefler, idealler, olmak istediğimiz kişi imajları da bizi daraltabilir. Bunları toplumdan bağımsız, tamamen özgür irademizle seçtiğimizi sandığımız zamanlarda bile aslında benzer bir tünel yaratabiliriz. Şunu başarmadan asla mutlu olamam. Bu hedefime ulaşmalıyım ki kendimi değerli hissedeyim dediğimizde de kendi ellerimizle bir tünel inşa etmiş oluyoruz aslında.